Arkadaşlar bugün sizler birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sizce ben neden Asya'nın şey profiline girmişimdir? Bugün Asya'nın hesabına giriyoruz. <laughs> Şimdi Asya katalog avatarda oynuyor. Katalog avatarda oynarken o avatarını değiştireceğiz. Ondan sonra o katalog avatara girip onu oyundan çıkmasını sağlayacağız. Daha bir sürü şeyler yapacağız. Adını da değiştireceğiz. Bundan sonra inşallah Asya bana küsmez. Asya, senden ilk başta özür diliyorum. <laughs> Böyle bir arkadaşın var işte. Sizce Asya'yı başka nasıl trolleyeyim? Yorumlara yazın. Nasıl isterseniz öyle trolleyeceğim. Şöyle. Silelim şurayı. Yukarıdakilerden hiçbir değil. Hemen şöyle adı yazalım. La hadi. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir dakika. İki saat uğraştıktan sonra sonunda yapabildim, yazıyorum. Mahar iki bin on dört Aydan. Tamam. Şimdi şifre yapacağım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şifreyi yazdım. Şimdi hemen giriş yapıp giriyoruz. Hadi bakalım, inşallah yanlış vermemişsindir. Eğer yanlış verdiysen küstüm. Hadi bakalım. Yanlış mı vermiş, vermemiş mi? Bilmiyoruz. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Sesim çok kötü. Neyse hadi. Oha, doğru vermiş. Size görüntü biraz geç geliyor biliyorum. Ama doğru vermiş. Bakın Asya'nın hesabı. Beni nasıl kaydetti çok merak ediyorum. Adımı değişik kaydetti mi acaba? Kendimi bulacağım, kendimi bulacağım. Ben yokum. Aşkım diye kaydetmiş. Ya yerim ben seni. Hemen. O zaman şöyle avatarını değiştirmeye başlayalım. <laughs> Bundan sonra bana küsme, tamam mı? Bundan sonra lütfen bana küsme. Bana küsersen. Ay, ben bana küsersen ben de sana küseyim. Hı. Neyse hadi bakalım. Avatarını yapalım. O zaman ben şöyle hemen avatarını yapıp geliyorum. Arkadaşlar Asya'nın avatarını yaptım. Bence güzel oldu ya. Ama şu anda bir nedenden dolayı böyle görünüyor. Neyse. Hadi o zaman oyuna girelim. Arkadaşımızı da trolleyelim. Aynı oyundalar. Hadi girelim. Mihrimah. Senden de özür dilerim. Seni de trolleyeceğim. Ay. Hadi bakalım giriyoruz. Şu anda Asya oyundan atılmış olması gerekiyor. Zort.
Arkadaşlar şu anda Katolik Avatar'da kendi serverıma girdim. Şimdi buraya gittikten sonra birilerini davet edeceğiz ve onları trolleyeceğiz. Tabi Asya başka oyuna girmezse ya da tekrar girmezse. Tekrar girerse ben oyundan atılırım. Ay, o zaman ben birini davet edip geliyorum. Arkadaşlar trollümüz başarısız oldu. Yapamadık, olmadı. Ama Asya inşallah oyundan atılmıştır. Ya ya ya. Şimdi bu Asya yazan yeri değiştireceğiz ama ilk önce bakalım. Oyundan atılmış mı? Ben kendime göre çok kötü bir arkadaşım. <laughs> Evet, oyundan atılmış. Başarılı. Arkadaşlar geri değiştirmiş avatarını. Olamaz. Hayır, avatarını nasıl değiştirirsin? Hayır, avatarını nasıl değiştirirsin? Bu olmaz. Olamaz bu. Şu güzelim avatar gitmiş. Değiştirmiş. O zaman biz de onun adını değiştiririz. Heh. Bakın. Değiştirmiş. O zaman biz de o adını değiştiririz. <laughs> Burada böyle görünüyor. Hmm, neyse. Şimdi profilin tamamını gösterelim. Açıklamaya ne yazdı? Bir dakika okuyacağım onu. Selam, profilime hoş geldin. YouTube Nisade olsun bitsin. Benim için flow, flowlar mısın? Flowlarsan senin oyunlarına girebilirim. Oh my god. Um, şöyle. Nereden değiştiriyordu bu? Ne değiştiriliyordu bu şeyi? Bakın unuttum. Neyse şöyle hemen değiştirelim. Neredendi ya? Buradan mıydı acaba? Hiç hatırlamıyorum ha. En son ne zaman değiştirdim ben adımı? Oho, kaç ay önce. Buradan değil. O zaman ben o yeri bulup geliyorum. Arkadaşlar bulamadım, o yüzden YouTube'a soracağım. Unuttum ya. Öf. Şöyle çıkalım. Yazalım. Ben bir hemen öğrenip geliyorum. Tamam arkadaşlar, öğrendim. Hemen yapalım.
Adını ne yapsam? Buldum. Çok güzel bir şey yapacağım. Şimdi bilmeyenler için gösteriyorum. Buradan üç noktaya basıyoruz alttaki. Buradan ayarlara giriyoruz. Sonra buradan en yukarıdakine tıklıyoruz. İngilizce sıfır olduğu için okuyamam. <laughs> Neyse, buraya giriyoruz işte. Evet, yüklenecek inşallah. Gördüğünüz gibi böyle. Hı. Şöyle takma adını değiştirelim. Tabii ki de Asya değil abi. Şey yapacağım. Sıddık. Arkadaşlar bunu yapacaktım ama olmadı. Çünkü yedi gün daha dolmamış. Neyse. Aman be, bana ne. Neyse. Trollümüz bu kadardı. Görüşürüz. Adı da değiştiremedik. Neyse, başka bir gün yaparız. Görüşürüz.